Merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle mutfağımızı nasıl boyayla yenilediğimizi göstereceğim. Çok kısa bir video olacak. Hızlıca videoya geçiyorum. Mutfak dolaplarımız kaplamaydı ve rengi çok koyu gelmeye başlamıştı artık. Bu yüzden biz de yenileme kararı aldık. Aslında uzun zamandır istediğim bir şeydi ama cesaret edemiyordu ailem. Onları ikna ettikten sonra boyayı sipariş verdim ve işe başladık kardeşimle beraber.
Şey yapıyor sanki ya böyle.
O mutfak dolaplarının kulplarını ve kendilerini söktü. Tamamen dolapların kapaklarını çıkarttık ki boyaması kolay olsun diye. Yine de ne olur ne olmaz diye önce üst kapaklarla başladık. Çünkü beyaz kaplamanın üzerine beyaz boya yapacaktık zaten. Çünkü beyaz ama desenli bir kaplamaydı bu. Biz mat beyaz istiyorduk. Boyama için Stella Bianca'nın mistik beyaz ve Yasemin renklerini kullandım. Beyaz kaplamaların üstüne beyaz boya yaparken iki kat uyguladık. Ama alt katların, yani alt mutfak dolapları koyu renk olduğu için onların katını 3 kat yapmak zorunda kaldım. Yani 2 katta kapandı ama 3 kat atınca daha iyi oldu sanki. O yüzden 3 kat attım hepsinde. Yasemin rengi de uygularken böyle çok açık bir renkmiş gibi geldi ama kuruduktan sonra kendi rengini aldı ve mat yeşil haline geldi. Tam istediğim renk buydu. Boyama işlemi bu arada düşündüğümden daha kolay ve daha eğlenceliydi. Yani çok zevk alarak yaptım, hiç sıkılmadım. Zaten çok kısa sürdü. Bir kat sürdükten sonra bir saat bekledim, diğer kata attım. Sonra bir saat daha bekledim, diğer kata attım. Boyayı yaparken cam açıktı. Hızlı kuruması için ayrıyetten vantilatör de açtım. Burada biraz üşüdüm ama değdi diye düşünüyorum. Yani daha uzun sürerdi yoksa kurumasını beklemek. Yaptığımız bu boyama işlemi 2 gün sürdü. İlk gün sadece üst kapakları boyadık ve kurumasını bekledik. İkinci günde üst kapakları takıp alt kapakları çıkarttık, boyadık. Kapakların tamamı kuruduktan sonra babam tek tek kapakları yerlerine taktı. Ve hızımızı alamayıp bulaşık makinesinde boyadık. Böylece dolaplarla daha uyumlu bir görüntü verdi.
Metre gitsene.
Ve ışık kısımlarını böyle küçük bir bıçak yardımıyla kazıyarak çıkarttım.
Metre o şeyi çantayı dolabı içeri.
Dolap kapaklarını geri taktığımız esnada dikkatsizliğimizden dolayı birkaç yerde darbe aldı ve darbe aldığı yerler hafif soyuldu ama onların üzerini tekrar boyarım diye düşündüm. Onun haricinde de su lekesi gibi bazı kir gördüğüm yerlerde ıslak bez yardımıyla, deterjan yardımıyla sildim ve herhangi bir sıkıntı olmadı. Yani sadece darbelere karşı biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Onun haricinde bir sıkıntısı yok şimdilik. Ve son olarak mutfağın arasındaki o fayansları da beyaza boyadık. Mistik beyaz rengine ve gayet güzel bir görünüm elde ettik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.